Sina Akşin Hoca diyor ki güya Vahdettin Mustafa Kemal'i milli bir mücadele yürütmek için görevlendirmiş, hatta eline bir Haddi Hümayun'la 20 bin lira para vermiş. Öncelikle diyor Haddi Hümayun'u gören yok, öyle bir belge yok. Olsaydı Mustafa Kemal milli mücadelenin özellikle ilk dönemlerinde bu Haddi Hümayun'dan yararlanmaz mıydı? Atatürk ve arkadaşlarının bol parası olduğuna dair de bir işaret yok. Nereye gitti o 20 bin lira diyor. Erzurum'dan Sivas'a giderken yol parası bulamıyorlar diyor. İkincisi Vahdettin söylenenleri yapmış olsa bile bu onun kişiliğini kurtarır mı? Zira daha sonra yaptıkları meydandadır. Ziya Paşa'nın dediği gibi ayinesi iştir kişinin lafa bakılmaz. Atatürk Vahdettin'e 15 Mayıs günü veda için gittiğinde kendisine paşa bu memleketi sen kurtaracaksın dediği anlatılır. Bunu Mustafa Kemal'in Karadeniz'de asayişi sağlayarak oraya da bir Yunan çıkartmasının yapılmasını önleyebileceği biçiminde anlamak gerekir en fazla diyor. Yani Necip Fazıl'ın da gerçekten bizim memleketimizi zehirlemesi, bunu gerçek diye yedirmesi, bir sürü insanın bugün inanması. Yani gerçekten şaka gibi ya. Evet, bu raddeye kadar hala izliyorsanız Necip Fazılcılar buyurun hakaretlerinizi yazın. Senin kökenin ne? Sen kan testi yaptır. Ecdadınızı beğenmiyorsunuz. Buyurun yazın.